Şu anda Adana Demirspor sahaya çıktı. Maçın startını verecek şimdi sevgili seyirciler ve maç başlıyor. Kızılcahamam takımı başladı karşılaşmaya. Raşit pozisyonu uzak. Şenol'un kontrolünde. Top dışarıda, out. 0-0'lık beraberlik var. Şenol uzun oynadı. Tekrar suya takılındı. Evet, orada hakemin kararı Demirspor lehine. Erçağ'a doğru. Volkan bir an dengesini kaybetti. Erçağ. Top dışarıda. Hakemde gözler. Soner'in ortası. Karambol. Raşit kaleye. Direkten top dışarıda. Raşit döndü vurdu. Direkten top dışarıya. Savunmanın arkasına doğru Metin. Top dışarıya mı? Edip. İşte sahanın olumsuzluğu tehlike yarattı Demirspor kalesinde. Tehlikeli bir ataktı açıkçası. Orada uzaklaştırılan top sanırım Süleyman'a çarptı. İlk yarıyı bitiriyor maçın hakemi. 0-0 bitti. Demirspor'un bir topu direkten döndü 42. dakikada. İkinci yarıda tekrar birlikte olacağız sevgili seyirciler. Saatini de kontrol ediyor tecrübeli hakem. İkinci yarının startını verdi ve maç başladı. Volkan ileriye, Üstün, ceza alanı içerisinde Üstün. Metin Aktaş bırakmadı. Buzlu zemin, Metin Aktaş işte dirseğini tutuyor. Evet, hakem de düştü şimdi. Sevgili seyirciler, yani hakem de ayakta duramıyor. Buzlu zemin. Pozisyon tazeledi Kızılcahamam takımı. Rıdvan, İlhan, Necati kaleye doğru out. Erçağ için top su bilgisinde takılı kaldı. Karambol var, tehlike olabilir. Savunma uzaklaştırdı. Taç. Erçağ geriye. Kerem orta ceza alanı içerisi. Şenol. Rıdvan. Edip daha öncesinde hakemin uyarısı. Rıdvan yerde kaldı. Faul diyor. Mücadelenin orta hakemi Hakan Özkan. İzmir bölgesi. Evet, hakem işaretini verdi. Mülayim atışı kullandı. Fatih. Fatih'in ortası üstüne doğru. Orada Keremcan geldi. Vurdurmamak lazım. Ceza alanı içerisinde bir tehlike var. Top dışarıda. Evet.
Oyuncu değişikliği var. Uğurtan girecek oyuna. Demirspor'da Soner çıkıyor.
Adana Demirspor'da oyuncu değişikliği.
Atış kullanıldı. Sekiyor ayaklardan. Evet, İlhan'a yapılan hareket faul. Rakip takımda kalıyor. Üstün sağ taraftan götürüyor topu Üstün. Ortasını da yaptı. Rıdvan bırakmadı. Korner. Savunma uzaklaştırıyor İlhan. Raşit. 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 İçeri doğru korner. Raşit atışı kullandı. Emre'nin vuruşunda top dışarıda. Erça. Erça içeriye doğru bıraktı. Karambol olur. Şimdi İlhan vurdu kaleci. İlhan'ın vuruşunda Şenol. İlhan'ın vuruşunda Şenol. Savunmanın arkasına. Faul, evet. Evet, o bölgede Edip yerde kaldı. Uzaklaştırılan top Emre. Emre'nin pası Erçağ'a doğru, Erçağ. Volkan. Raşit de geldi o bölgeye. Raşit dengesini kaybediyor ve düşüyor. Üstün. Keremcan yanında. Üstün. Üstün, top dışarıda. Out. Emre yerde kaldı. Bu atağı kesmemiz lazım. Etkili geldiler. Faul. Evet, atışı Kızılcahamam kullanacak. Köşe atışını Kızılcahamam kullanacak. Yine Erhan Küçük. Atış kullanıldı. İlhan. Maçın neticesi Adana Demirspor Kızılcahamam 0, Adana Demirspor 0.